Hadiseyle hemen devam ediyorum. Ablacığım istersen arkanı dön, otur. Güzel bir şey duyarsan dönersin bize. En azından bir sohbet ederiz. Nasıl gidiyor yarışma, anlat.
Çok güzel gidiyor. Çok içime sinen bir yarışma oldu. Hakikaten kendimi orada Hadise gibi hissediyorum. O jüri koltuğunda zaten 4 jüri üyelerden bir tanesiyim.
Evet.
Sahnedeki Hadise değil. Orada insanların kilolarına, kıyafetlerine, boylarına falan bakmıyoruz. Sadece seslerini dinliyoruz.
Evet.
Bu yüzden çok kaliteli bir program. Çok mutluyum orada olduğum için.
Evet, yani bir de aslında Acun'dan da teklif gelince Acun'un teklifleri geri çevrilmeyen tekliflerdir. Çünkü sonunda başına iyi bir şey geleceğini bilirsin yani nihayetinde.
Ya Acun hakikaten bu işte çok başarılı. Çok doğru formatlar getiriyor Türkiye'ye ve Türkiye böyle bir ihtiyaç vardı bence.
Evet, kesinlikle.
Çok başarılı bir program. İnşallah devamı da gelir.
Peki sahnede olmak mı yoksa jüri olmak mı? Yani şarkı söylemek mi yoksa jüri olmak mı?
Sahnede olmak.
Sahnede olmak.
Evet.
Jüri olmanın nesi sıkıntılı geliyor sana?
Ya şöyle bir şey var. Orada otururken seslerden dolayı duygulanabiliyorum. Orada gözlerim doluyor. İnsanların hikayeleri beni etkiliyor. Murat'la, Hülya'yla, Mustafa'yla tartışıyoruz. Yani orada kimliğini saklayamıyorsun.
Doğru.
Sahnede şarkılarımla, danslarımla <laughs> Hadiseyi biraz, yani kimliğimi arka planda bırakabiliyorum.
Ha, güzel. Güzel. Biz ne yapalım? Ben her hafta 16 senedir çıkıp her hafta sonu insanlara kendimizi sınattırıyoruz burada.
<laughs> Ama çok zor bir şey ya, zor.
İlla bir şey, ya zor gerçekten de.
Evet, yani
Şarkı söylerken şarkıyı söyle, bittiği zaman da başka bir şarkıya geç gibi durum var. Arada konuşmak istemezsen konuşmazsın.
evet.
Ama bak enteresan bir şey söylüyor.
Evet.
Orada konuşmak zorundasın.
Yani orada bence doğal olmak çok önemli. Çünkü insanlar benim tabii ki de sahnedeki duruşumu, şarkılarımı, klipleri falan biliyorlar ama beni bu şekilde hiç görmediler. Ve çok güzel oldu ya.
Peki Hadiseyi o koltukta, jüri koltuğunda görüp de sohbetini de tadanlar memnunlar mı değiller mi?
Yani
Şöyle çok ufak bir şey alalım. Evet.
Teşekkürler.
Peki,
Çok sağ olun.
ya neyse bunu sormayayım. Jüri koltuğuna mı yakışıyor, sahneye mi diye sormayayım. Sahneye tabii ki her zaman daha fazla yakışıyor.
Teşekkürler.
Hiç insanların tabii seslerinden duyuyorsun ama kilosu, boyu, posu falan filan dediğin gibi onları düşünmeden dönüyorsun.
Aynen, sadece ses, sadece ses.
Peki döndüğün zaman baktın, tipe de baktın. Yani fizik de önemli. O zaman bir şey düşünüyor musun? Yani aklına bir şey geliyor mu?
Ben düşünmüyorum çünkü bence sanat sesle başlıyor.
Hayır.
Sesle başlıyor. Ondan sonra zaten yani kilo vermesi gerekiyorsa eğer verir isterse ama her şey sesle başlıyor. Ondan sonra sahne performansınız, ondan sonra fiziğiniz bence. Çünkü çok güzel olabilirsin ama sesin kötüyse sanatçı olma yani.
Olamazsın.
<laughs> Olamazsın da.
Kiloya bakmadıklarını ben de biliyorum. Çünkü sevgili Hüsmen dayımız, sevgili Hüsmen dayımızla ilgili küçük bir ekibimiz montaj yaptı. Ve Hüsmen dayı Sizin programın içine monte oldu.
Bakalım.
Ve yorumlarla beraber de orası böyle bir canlandı, cana geldi. Hep beraber Hüsmen Dayı'nın katıldığı programı izleyelim. Buyurun.
Hep beraber be. İki ekmek aldım, eve gidiyorum. Biri büyük, biri küçük. İki ekmek aldım. İki ekmek aldım, eve gidiyorum. Biri küçük, biri büyük.
Hülya'ya gider.
İki ekmek aldım. İki ekmek aldım. Ah, bir tanesi döndü bunların be. Vallahi döndü. Eve gidiyorum. Biri küçük, biri büyük. Hepsi döndü. Tamam artık söylemem.
Abi inanamıyorum. Herkes son mezuru bekliyor bizde.
Ben yetişemedim.
Tek kalayım diye basmıyoruz.
Birbirimize bakarak bastık.
Sen bastın da mı yetişemedin?
Birbirimize bakarak.
Hayır, ben ne olduğumu anlayamadım. Bir anda böyle...
Ya Hülya be. Ya ne olduğunu anlayamadım var mı? Şu endama baksana Allah'ını seversen. Olan oldu artık. Sen geç onları hadi.
Ben Celine Dion hayranıyım. Onun sesine çok benzettim bazı yerlerde.
Celine Dion'a benzetiyorlar. Celine Dion'a özellikle bizim Trakya civarında bir Celine Dion gerdanı var diyorlar benim için de. Ben daha ziyade Bob Marley'e benzeteyim kendimi.
İsmini alabilir miyiz?
İsmim benim Pepe Hüsmen. Hüsmen diyor vallahi şimdi benim babam ne seviniyordu be. Alkışlıyordu vallahi kuş gibi uçar şimdi o sevinçte.
Buse Fulya.
Kaç yaşındasın?
16.
16 yaşındasın.
Oo canım benim.
Neden şaşırdılar biliyor musun?
Neden?
Bu kadar genç bir insanın bu kadar güzel şarkı okuyabilmesine şaşırdılar hayatım.
Ama şimdi bak öyle hayatım hayatım olmaz yani ben sana söyleyeyim. Bir yerde hep destur.
Çok beğendim. O yüzden bence öyle bir tepki verdiler.
Bütün bu ışıklar söndüğünde, sen eve gittiğinde, bütün buranın görkemi ortadan kaybolduğunda,
He? He ne olacak eve gittiğinde ne olacak? Şimdi bir dakika bir dakika. Sen lafı nereye getirmek isteyeyim? Sen bana bir açık bir söylesene sen.
yanında gerçek anlamda sana gitmek istediğin yolda yardımcı olacak ve yol gösterecek birine ihtiyacın var.
He? Hı? Sen mi olacaksın o?
O da ben.
O da benim.
Sen olacaksın öyle mi? Üçünüz, üçümüz.
Gördüğün gibi son satırda benden aldı.
Yani benim için...
Ah sizsiniz.
Ne dedin canım?
Sana bir şey demedim be canım. Allah Allah.
Hoş geldin canım benim. Ben çok etkilendim. Çok uzun bekledim, evet. Bence sesini, rengini biraz daha farklı kullanabilirsin. Beni seçersen bu konuda sana yardımcı olmak isterim.
Ya ama sen bana yardımcı ol. Ben her gün seni seçiyorum be. Ettiğin lafa bak.
Sadece bu konuda değil ama. Seninle alışverişe de gidebilirim.
Vallahi giderim açım bir hadise. Vallahi kıyım kıyım kıyınıyor benim burası.
Oradan nereye gideceğiz peki sonra?
Seninle manikür, pedikür de yaptırabilirim.
O ne be? Vallahi manikür yeni mi o da?
Beni seç. Parmağımdaki bu güzel yüzüğü de verebilirim sana.
Ben o parmağa girdim mi zaten vallahi Allah muhafaza kılçık kalır geriye.
Önce bir düşün. Ondan sonra da önce gerekçesini söyle bize. Sonra da hangi jüriyi seçtiğine karar ver.
Kimi seçeyim ben, kimi seçeyim? Murat Boz'u mu seçeyim acaba? He? Seçeyim mi seni? Yoksa Hülya'yı mı seçeyim ama bugün pek şey yapmadın yani bana. Vallahi içimden böyle Mustafa Sandal da geliyor da seçsem. Hadise'yi seçeyim. Gel. Gel kız bana. Vallahi sarıl. Gidelim nereye istiyorsan be. Memlekete götüreyim seni Hadise. Haydi. Beyaz Show devam ediyor. Hadiseciğim ben seni parça için şu tarafa doğru alacağım.
Evet. Çok teşekkürler.
Sen o tarafa geçerken ben de bir telefon alacağım.
Çok sağ olun.
Çağla Soysal Trabzon'dan. Çağla Hanım iyi geceler diliyoruz.
İyi geceler, merhaba, nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler. Sizler de iyisiniz.
İyiyiz, çok teşekkür ederim. Benim Hadise'ye bir sorum olacaktı.
Tabii ki buyurun.
Tamam.
Tamam. Sen hem yürü hem devam et Hadise.
Gidiyorum.
Evet.
Merhaba Hadiseciğim.
Merhabalar canım.
Çok sevilen ve beğenilen bir kadın olduğunuzu düşünüyorum sizin.
Çok teşekkürler.
Rica ederim. Ve ülke standartlarının çok üstünde bir performans sergilediğinizi düşünüyorum. Beşliği biliyorsunuz, çok donanımlısınız, işinize hakimsiniz ve sahnedeki duruşunuz gerçekten çok takdir edilesi. Ama hiç korkmuyor musunuz bir gün birinin ayağınızı kaydırmak için bir şey yapacağından?
Bir şey söyleyeceğim.
Bir dakika, ben önce şu kulaklığı bir taksam.
Bak bana. Sen bir şey mi biliyorsun? Yani bu konuyla ilgili bir şey mi duydun diye.
Bir saniye. Bir dakika.
Evet.
<laughs> Görünen köy kılavuz istemez.
Ne diyorsun Hadise?
Ben gördüklerime göre yorum yapıyorum.
Güzel soruymuş.
Şimdi sanatçı olmak, insanların önünde işinizi yapmak zaten çok zor bir şey. Çünkü her şeyinizi insanlar sizi izliyor. Özel hayatınızı izliyorlar. İstemediğiniz anlarda sahnedeki tarzınızı, sesinizi, kıyafetinizi, her şeyi izliyorlar. Ama biz sanatçı olarak bütün negatif yorumlara da katlanmamız gerekiyor. Çünkü
Daha net. Daha net bir cümle. Ayağını kaydıracaklarını düşünüyor musun, düşünmüyor musun diye soruyor. Çok iyisin diyor. Bunun için ayağını kaydırırlar mı? Öyle bir korkun var mı diyor.
hayır, hiç yok.
Heh.
Hiç yok.
Bunun kaynağı özgüven mi peki?
Çünkü Beyazcığım, bunu yapmak isteyen isimler varsa bu sadece ukalalık olmasın ama başarımdan dolayıdır. Başarılı insanlara zaten hep bir şeyler söyleniliyor. Bu yüzden bana böyle bir şey yapılırsa eğer bana daha çok güç verir bu. Bu yüzden isteyen laf atsın, konuşsun çünkü benim şeyim gibi oluyor bu.
Ben nacizane bir şey söyleyeyim. Ayağını kaydırma düşüncesi bence karşı tarafın düşüncesi değildir.
Yani karşı taraf senin ayağını kaydırmak isteyebilir, senin bundan haberin yoksa böyle bir şey düşünmezsin. Esas ayak kaydırma insanın kendi kafasında başlayınca olur bence.
Ha, evet.
Sen işini iyi yapmıyorsan, iyi yapamıyorsan, yani kötü bir duruma doğru gidiyorsan işte o zaman kendi içine düşünmeye başlarsın, benim ayağımı kaydırırlar mı diye. Esas ayak kaydırma şurada başlar insanın kendi vicdanında. Yoksa karşı taraf istediği kadar ayağını kaydırmaya çalışsın. Sen iyiysen zaten iyi olduğun yerde kalırsın.
Doğru.
Teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim.
Efendim, önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz.